Evet beyler, Makedonya'nın Ohrid şehrinin Ohrid Gölü'nün kaynağındayız. Gördüğünüz gibi suyun kaynağına bildiğin sallar yapmışlar. Salların üzerinde bungalov tarzı yemek yeme yerleri. Bildiğin botların üzerine yapmışlar ama çok güzel. Her şey ahşap, biliyorsunuz. Sallanıyor. Masalar her yer ahşap. Bunlarla kano gezintisi yapılıyor teknelerle. Hava çok güzel. Buranın yazı daha bitmemiş. Görüyorsunuz. Su cam gibi berrak. Altında çakıl taşı, çakıl olduğu için yosun barındırmıyor. Su temiz. Ohrid Gölü. Ohrid Gölü. Hı. Neylere? Gördüm. Mekanlar süper acı.
Adam ne güzel dört kişilik masa hazırlamış.